21 günlük bolluk çalışması, 19. gün, gökkuşağı bolluk. Gözlerinizi kapatın ve birkaç uzun derin nefes alın. Aldığınız her nefesle bedeniniz rahatlıyor ve gevşiyor. Şimdi kendinizi açık bir alanda görün. Ve üzerinize çiseleyen yağmuru hissedin. Yağmur damlaları üzerinize düşüyor ve üzerinizdeki tüm ağır enerjileri temizliyor. Yağmur damlaları sizi yüklerinizden özgürleştiriyor. Bu üzerinize akan yağmur damlaları sizi tamamen dengeliyor.
Yağmur damlaları şimdi gökkuşağı renklerine dönüşmeye başlıyor. Yağmur damlaları giderek büyüyor ve gökkuşağı renklerinden oluşan bir doluya dönmeye başlıyor. Gökkuşağından oluşan 7 renk frekansı ile dengelenmeye başlıyorsunuz. Auranız bu gökkuşağı renkleriyle tamamen doluyor. Gökkuşağı renkleriyle sarmalandığınızı hissedin. Şimdi bu yağmur damlaları gökkuşağı kristallerine dönüşmeye başlıyor. Gökkuşağı kristalleri çakralarınıza ve auranıza demirleniyor.
Auranıza demirlenen bu gökkuşağı kristalleri şimdi titreşiminizi yükseltiyor. Ve şimdi yağmur diniyor ve bir gökkuşağı beliriyor. Belki birden fazla, belki sayabileceğinizden daha çok. Şimdi bu gökkuşakları aldığınız her nefesle dev kasırgalara, hortumlara dönüşüyor. Şimdi bu dev kasırgalar, hortumlar, üzerinizde kalmış olabilecek tüm blokajları, düşük frekanslı enerjileri temizliyorlar.
Ve bu hortumlar ve kasırgalar bedeninizden geçerek tüm hücrelerinize bolluk, sevgi, refah, şifa, huzur, mutluluk ve farkındalık enerjileri olarak doluyorlar. Bu esnada bedeninizin spiral gibi döndüğünü hissedebilirsiniz. Ve şimdi kasırgalar ve hortumlar sakinleşmeye başlıyor. Ve şöyle bir kendinize bakın. Nasıl hissediyorsunuz? Başlamadan önce nasıldı ve şimdi nasıl? Bedeninizdeki duyumlara kulak verin. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Dilerseniz deneyimlerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere.